Osmanlı Padişahı Sultan ikinci. Mahmut kılık kıyafetini değiştirerek halkın arasına karışır ve denetleme yapardı. Yine böyle bir günde yüzyıllarca konuşulacak tarihi bir olay gerçekleşecekti. Padişah ikinci. Mahmut bir kahvehaneye girdi ve oturdu. Yaşlıca bir adam siparişleri getiriyor fakat onu herkes Tıkandı Baba diyerek çağırıyordu. Bunun sebebini çok merak eden padişah Tıkandı Baba'ya selam verdi ve sordu. Tıkandı Baba anlatmaya başladı. Bir gece rüyamda tanıdığım tüm insanlarla beraber yan yana duruyorduk. Hepimizin karşısında bir çeşme vardı. Herkesin çeşmesinden şırıl şırıl su akarken benim çeşmemdeki su cılız şekilde akıyordu. Yerden bir tahta parçası alıp çeşmemin içini eşeledim. Tıkanıklık geçer diye beklerken akan su azalarak damla damla gelmeye başladı. Ben de en azından eski haline getireyim isteyerek çeşmeyi daha çok kurcaladım. Fakat bu sefer çeşmemden akan su tamamen kesildi. Yine uğraşmaya başladım ve birden Hazreti Cebrail bana görünerek "Tıkandı Baba, artık uğraşma" dedi. Bu rüyayı anlattığım günden beridir adım Tıkandı Baba oldu. Çok iş denedim ama bir türlü rahat geçinemedim. Çaycılık yaparak kıt kanaat geçinmeye devam ediyorum. Duydukları ikinci. Mahmut'un ilgisini çekti ve muhafızlarına emir verdi. Bu adama her gün bir tepsi baklava getirin ve her dilimin arasına bir altın bırakın. Muhafızlar her gün Tıkandı Baba'ya bir tepsi baklava teslim ettiler ve padişahın selamlarını ilettiler. Fakat Tıkandı Baba baklavayı yemektense satmanın daha karlı olacağını düşünmüştü. İlk gün baklavasını alan bir Yahudi ilk dilimi yediğinde altını fark etmiş ve durumu hiç belli etmeden Tıkandı Baba ile anlaşarak her gün baklavasını ondan çok düşük fiyata satın almıştı. Bir ay sonra Sultan Mahmut Tıkandı Baba'yı yanına çağırdı ve durumunu sordu. Duydukları karşısında çok şaşıran padişah Tıkandı Baba'yı direkt olarak hazine odasına götürdü. Eline bir kürek verdi ve önündeki altınlara küreği daldırmasını istedi. Küreğin üzerinde ne kalırsa onun olacağını söyledi. Çok sevinen ve heyecanlanan Tıkandı Baba küreği ters tutarak altınlara daldırdı. Küreği kaldırdığında yalnızca bir altın vardı ve o da yere düştü. İyice hayrete düşen Sultan ikinci. Mahmut askerlerine bir talimat verdi ve Tıkandı Baba'yı askerlerle beraber Üsküdar'a yolladı. Askerler Tıkandı Baba'dan yerdeki taşlardan birini seçmesini istediler. Tıkandı Baba bir taş seçti ki hem çok ağır hem de biçimsiz. Aldıkları talimat doğrultusunda askerler Tıkandı Baba'ya bu taşı atabildiği kadar uzağa atmasını söylediler. Taşı ne kadar uzağa atarsa bulunduğu yer ile taşın arasındaki tüm arazi ona verilecekti. Tıkandı Baba taşı tüm gücüyle kaldırdı ama taş elinden kayıp Tıkandı Baba'yı sırt üstü yere devirerek üzerine çakıldı. Tıkandı Baba oracıkta ruhunu teslim etti. Durumu öğrenen Padişah ikinci. Mahmut'un dilinden o meşhur sözler dökülecekti. Vermeyince Mabud, neylesin Sultan Mahmut?